Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zaman. Bugün arkadaşlar Kafa Topu 2'de efsanevi alacağız. Zaten efsanevim vardı bir tane. Kariyerden çıkardım. Manyak bir şey olacak. 50 tane kart topladım. 50 kart. Ya düşünün, 50 kart. Ya bunu toplamak çok zor. İşte bakın, bir tane yüzlük elmas verip açacağız. Ve karakteri Şahin Lider. Bunu çok istiyordum gerçekten. Bakın 47 kart. 48, 49, 50, yani 3 tane kartı çıksa bize bitiyor iş yani. Şahin Lider garanti. Veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Şahin Lider çok iyi bir efsanevi. Bunu söyleyeyim size. Haydi bismillah. Allah'ım lütfen 3 tane kartını verir bana Şahin Lider'in. Haydi Allah'ım lütfen. Bugün arkadaşlar Şahin Lider'i. Hadi. Yes arkadaşlar, Şahin Lider geldi. Yes be. İşte bu. İşte bu. İşte bu mükemmel. Yeni efsanevimiz Şahin Lider. Bakın arkadaşlar, güç yerine bakın, mükemmel. Yuh ya, bugün arkadaşlar etkinliklere şey geldi. Şampiyonluk turnuvası. Şahin Lider kartını çıkardım. İki kere kazandım. İkisini Şahin Lider kartı çıkardım. Bayağı denedim. Bayağı çalıştım ve yaptım. İki kere kazandım. Zaten son deneyişimde elmaslı olmuş. Elmaslı asla denemedim. Bu videoyu da bundan çekmek istedim. Şahin Lider var diye. Bir de kazı kazan oynadım. Burada en çok zor olan şeylerden birisi bu paket çıkarmak. Yani şu paketi hemen gidelim. Şu paketi çıkarmak çok zor. Karakter paketi efsanevi. Gerçekten çok zor. Onu başardım. Ve bugün sizle de bir Şahin Lider'le bir maç atalım. Kariyerde mi atalım? Yok ya. Kariyerde atmayalım. Hemen geçelim. <clears throat> Hemen başlayalım. 13 tane de kartımız vardı. Devam diyelim. Şahin Lider'le ilk kez oynuyorum. Anca da gördünüz zaten. Yani çok mutluyum. İkinci efsanevim bu. Oyunda bayağı ilerledim. Videoları çekme yani mükemmel gidiyoruz ya. Adam çıktı. Adam gerçekten iyi çıktı. Adam gerçekten mük çıktı. Of of. İki efsanevi galiba bu. Şöyle kapışalım. Adamla manyak kapışıyoruz. Şöyle adamla uzaklaştırdım. Gol atamıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu kapışma mükemmel bir kapışma. Yani izlemenizi öneririm. Bu oyun gerçekten bir efsanevi oyun. Çünkü bir para yatırmış var. Bir de salak var. Salak var karşımızda derken benim hatam. Şahin Lider gerçekten güzel. Bir gözlükleri güzel olsa bir tane.
Ya hayır ya, şey odaklanıyordum. Ama süper gücümüzde bir gol garantiledik. Ve gol be. 4-2. Gerçekten çok güzel gidiyoruz. Çok güzel engelledim derken kale önü. Yani gerçekten kale önü de kolay bir gol derken kafa golüyle. Burada gerçekten zor kafa golü. Kafa topunda gerçekten ilerlediğiniz seviyelerde zorlanıyor kafa golleri. Ya adam çok güzel bıraktı. Öne doğru çok güzel bıraktı. Şöyle hemen. Arkadaşlar kafa topuna like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yani kafa topunu seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Yani maç at diyenler olmuş. Her videoda da maç atmaya çalışacağım. Ve gol. 6, 7, 5. Çekişmeli bir maç. Gerçekten böyle bir efsanevi maç bu. Bir efsanevi karşıda, bir efsanevi bende. Dikkatli olalım. Adam riskli geldi. Çok riskli hem de. Orada benim düşündüğüm şeyi düşünse belki. Ya benim hatam çok fazla. 4 saniye zaten. Ve yes be. İşte böyle yeniyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Ve arkadaşlar reklam sonra geldik. 16 seviye olduk. Bir tane de paket var. Videoya özel bir tane de. Haydi bakalım. Güzel bir şey. Oo, çok güzel. Çok güzel. Ya, Ciro'yu kullanmıyorum ama ikinci efsanevim mükemmel oldu. Gerçekten de çok iyi oldu bu. Hemen geçelim. Diğerkinde de böyle paket açacakmışız. Şeye gidelim. Hemen bakalım özelliklere. Arkadaşlar bu çıkan özelliklerde diyeceğim yerden bakabilirsiniz. Bunları, bu çıkan özellikleri satabiliyorsunuz. 200 liraya, 100 liraya falan. Mesela 250 liraya sat bunu. Bunu da sat. Bu iş bir işe yaramaz ve kesinlikle karaktere gitmeli. Bunu ben durduracağım. Çünkü bu özellikler, yani futbolda şu yerde olan özellikler çok iyi özellikler. Bunu söyleyeyim. Ve %10 altın. Yani bu sıkıntı değil. Yani bunu satacağım ben. Buradan satabiliyorsunuz bakın arkadaşlar. Buraya giderek size oyunu, hatta size oyunu göstereyim mi? Hatta böyle bir video çekeyim mi sizin için? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen yükseltelim. Kaç seviye oldu? 3 seviye oldu. Kostümleri almak istiyorum. Karakterler 6 seviye olunca kostüm geliyor. Biliyorsunuz ki. Çok iyi. Tamam. Arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu videoya 5 like gelsin diyeceğim de. 7 dakika yapalım videoyu. Bir geçelim. Bir tane daha paket açalım. Diyelim ve hemen geçelim. Derken açtık bir tane. Kırmızı kart gelmesin. Biliyorsunuz ki burada daha önceki videolarımı izlemediyseniz kırmızı kart geliyor. Hadi kırmızı kart gelmesin. Arkadaşlar artık burası çok zorlandı. Gerçekten. Şöyle şuraya da elleyelim. Kırmızı kart gelmesin ya. Üf. 15 elmasımız boşuna gitti. Bilmiyorum, markete bir şey gelmiş. Tamam. Arkadaşlar 5 like'a devam gidecektir. Like atıp abone olmayı unutmayın. 18 aboneyiz, 20 abone de lütfen destek olun. Bay bay, görüşmek üzere.